Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İlk önce videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve bu videoya ee, ne kadar bir bin like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Açıklamaya da Şerif'lerin ve Mustafa'nın kanalını koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, geçen hafta mı öbür hafta mı ne şey olmuştu. Kar, kar yağdı demiştim ben size. Ve şi, kar yağışı gösteriyordu bu hafta arkadaşlar. Ve kar yağıyor şu an ama yağmur yağdığı için bayağı bir yağmur yağdı buraya sabah. O yüzden arkadaşlar şey şimdi yerler yaş olduğu için tutmadı. Yarın sabaha kadar yağarsa büyük ihtimal karlar tutar. Lapa lapa yağıyor. Şu an gece gözükür mü bilmiyorum ama bir şansımızı deneyelim. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası içerisi. Karanlık gözüküyor arkadaşlar. İçeri geçelim. Arkadaşlar lapa lapa ya yağıyor kar. Gösteremedim ama yarın sabah gösteririm. Hiç merak etmeyin siz arkadaşlar. Ya- yarın sabah göstereceğim kar, karlar tutarsa yeri arkadaşlar. Ve eğleneceğiz yarın sizlerle. İnşallah istiyorsanız sizin oralara da kar yağmıştır, eğlenmişsinizdir veya yağıyordur arkadaşlar. Zaten ilk baştan bugün akşamüstü saat beş gibi filan bayağı bir şiddetli şey yağmıştı. Dolu yağmıştı arkadaşlar. Videom bu kadardı. İşim çıktı. Görüşürüz.